Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Knight Online'ın hiç bilinmeyen, unutulmuş veyahut da unutulmuştan ziyade daha önce hiç gün yüzüne çıkmamış diyebileceğimiz egzantrik, enteresan bazı sırları, bilgileri, unutulup kaybolup giden bazı detaylar vesaire vesaire birçok şey araştırdık. E, Metin iki ile alakalı buna benzer bir video yaptığımızda işte yapay zekaya bunlara uygun birkaç fotoğraf yaptırtıp aslında koyabilirsin falan dediler. Bu videoda onun için uğraştım dört beş saat. Saçma salak fotoğraflar çıkıyordu. Biz de o yüzden yapmadık. Şimdi bununla alakalı da bazı insanlar diyor ki işte ya işte fotoğraf nasıl yok falan. Arkadaşlar bulduğumuz kaynak, hani kaynak olarak bulduğumuz ya da araştırdığımız yerleri bir görseniz amına koyayım. İki katman altı zaten uzay boşluğu amına koyayım. Yani Picasso ölmüş, iki yıl sonra gelmiş bu bilgiler. Fotoğraf daha icat edilmemiş amına koyayım neredeyse. Gelmişsiniz inatla fotoğraf fotoğraf olsaydı koyardık zaten, bizim de işimize gelirdi. Gibi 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 neyse abi, çok fazla sözü uzatmadan e, videoya giriş yapayım ben. Öncelikle bu e, bulduğumuz bilgiler içerisinde birçoğu benim çok e, şaşkınlık yarattı bana, öyle diyebilirim yani. Bakalım sizlerde de aynı tepkiyi yaratacak mı? Hemen ilk bilgiyle başlıyoruz Knight Online tarafına. Oyunun kodlarında mutant skill dosyaları iki bin dört ila iki bin altı arasında test edilen ama hiçbir zaman yayınlanmayan mutant bir class varmış. Bu class Karus tarafına özgü olması planlanan bu sınıfın rakibin skillini çalıp kendi kullanma gibi O P yetenekleri varmış. Kodları hala bazı eski versiyon client'larda bulunabiliyormuş. Yani ben bununla alakalı hiçbir şey görmedim. Skill çalma gibi bir şey var mı şu an ya da bir P V P'de falan var mıdır sanmıyorum öyle bir şey olduğunu herhalde ama böyle bir şey olsaydı sadece Karus tarafına verdikleri için büyük ihtimalle çok cazgırlık çıkardı diye düşünüyorum. İyi ki de iptal edilmiş ama güzel bir yetenekmiş yani, güzel bir olaymış. Şimdi hemen ikinci olaya geçiyoruz. Artı on upgrade olayı gerçekte ne zaman ortaya çıktı? Resmi olarak artı on item görülmemesi gerekirken iki bin altı yılında bir G M'in yanlışlıkla oyuncuya verdiği artı on Raptor ile bu furyanın başladığı iddia ediliyor. Bu item bir gün sonra geri alınmış fakat ekran görüntüleri vesaire hala bazı eski forum arşivlerinde bulunmaktaymış. Yani buradan benim anladığım kadarıyla arkadaşlar, e, artı on itemin daha gelmeyeceği bir tarihte mecburi getirmek zorunda kalmışlar gibi bir bilgi galiba bu. Şimdi bu sıradaki bilgi bizim çulluk mageler, mage oyuncularımız, e, komutçu arkadaşlarımız falan. Ben çok şaşırdım buna. İlk mage sınıfı Knight Online'da aslında ismi ruh çağıran Necromancer'mış. İlk taslaklarda mage yerine Necromancer sınıfı varmış. Summon sistemiyle birlikte yani böyle yanına sağına soluna hani bu bizim Dragon çağırıyorlar ya, ejder çağırıyorlar ya falan, M yirmi mi M yirmi üç skill mi neydi?
E, bu tarz ejder gibi mesela farklı farklı yaratıklar çağırıp onlarla beraber aslında savaşacakmış vesaire. Ancak serverlar bu sistemi kaldıracak güçte olmadığı için Mage üç alt sınıfa bölünerek bugünkü halini almış. Yani Fire, Light ve Ice gibi. Bu çok enteresanıma gitti. Güzel bir şey olabilirmiş aslında ama işte kader. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Knight Online ile alakalı hep Knight Online oyuncuları Rise'a işte çalıntı oyun, kopya oyun diyorsunuz. Arkadaşlar hazır mısınız? Knight Online'ın çaldığı bir harita varmış. Yani dolaylı yoldan çalmış da diyebiliriz aslında. Lunar War haritasının orijinali başka bir oyuna aitmiş normalde. Lunar War haritası M-Game'in geliştirdiği ama iptal edilen başka bir M M O R P G oyunundan alınmıştır. Bu haritanın orijinalinde kale savunması yerine dev robot savaşları vardı. Hatta o zamanlarki projenin ismi de kod adı Gaia projesiymiş. Bu da enteresan bir bilgiymiş. Ben ilk defa duydum bunu bu arada. Lunar War'un çalındığı, yani başka bir, ya çalındı dediğimiz kelime oyunu anlamışsınızdır yani. Gene M-Game'in sonuçta. Ama enteresanmış. C Z'nin ilk versiyonu P V P alanı değilmiş aslında. Yani yapılırkenki niyet başkaymış. C Z başlangıçta birlik kurma ve ham madde toplama bölgesi olarak tasarlanmış. Ancak P V P popülerliği o kadar yükselmiş ki bölgenin tasarımı yüzde doksan değiştirilmiş. Haritanın ilk halinin ismi ise Karus Mining Area'ymış. Ee, bir süre erişilebilir bir şekilde bulunmuş, daha sonrasında tamamen değişip kaldırılmış. Bilginiz olsun. Şimdi diğerine geçiyoruz hemen. Isilion aslında bir boss değilmiş. İlk versiyonlarında Isilion bir N P C rehber karakteriymiş. Daha sonrasında P V E öğeleri eklendikçe bozulan bir tanrı hikayesiyle boss'a dönüştürülmüş. Dosya adlarında hala Guide alt tire Isilion olarak geçmekteymiş bazı client'larda, bilginiz olsun. Resmi sunucularda gizli harita. Devil's Tower, sadece birkaç G M'in erişebildiği Devil's Tower adında gizli bir harita vardır. Bazı bug'lar sayesinde bu bölgeye giren oyuncular olmuştur. İçerisinde devasa bir kırmızı kule, glitchlı moblar ve bazı ışık patlamaları vesaire tarzında öğeler mevcutmuş. Fakat bu harita hiçbir zaman oyunculara sunulmamıştır. Bilginiz olsun. Şimdi geldik Usko'daki en çok tayfanın sevdiği boss'a, Ultima. Ultima sadece bir boss değilmiş. Aslında oyunun ilk konsept tasarımındaki son boss'muş. Yani hikayeli oyun gibi düşünebilirsiniz. E, oyunun en son kademesindeki boss olarak tasarlanmış aslında. Ancak o kadar güçlüymüş ki oyuncular kesebilsin diye toplu bir halde C Z'ye boss haline getirilmiş özel olarak. Ultima'nın iç dosya adında ise Last God, yani son tanrı olarak geçiyormuş. Bu da bir bilgi. Şimdi hepimizin zamanında kestiği, Usko'daki birçok adamın Monster Stone Staff alıp da çıksın diye dua ettiği, içinden de C S atsın diye Allah'a yalvardığı moba geldik.
Karı koca bosslar. Lesat ve Shaula, bu iki yılan boss'un dosya adları Couple Snake A ve Couple Snake B olarak geçer. Geliştiriciler aslında Lesat ve Shaula'nın karı koca mitolojisinden esinlenerek yazıldığı biliniyor. Ancak oyun içinde bu detaya hiçbir zaman yer verilip açıklanmamış. Bu da böyle egzantrik bir bilgi imiş. Bakalım şimdi diğerine geçtik hemen abi. Oyunun ilk çıktığı eski Kore zamanlarında banlandığınızda arkada bir müzik çalarmış. Yani oyunun müziği var ya arkadaşlar, Knight'ın müziği. Bu Knight'ın müziğinin banlandığınız zaman farklı bir versiyonu çalarmış arka planda. Ban yediğinizde oyunda arka planda çalan ses dosyası aslında bir ters çevrilmiş Korece cümle imiş. Ters çevirip düz okunursa hata yapanın sonu karanlık olur anlamına gelirmiş. Bu da sadece Ko'ya özgü o yıllar içinde korkutucu bir özellikmiş. Evet, diğerine geçtik. Knight Online'ın geliştiricileri aslında Lineage ekibinden kaçan kişilermiş. İddiaya göre Knight Online'ı yapan ekip N C Soft, ne, ne diye okunuyor lan bu, neyse siktir et, N C Soft diyelim, ile kavga edip ayrılan bir developer grubuymuş. Bu yüzden Ko'nun ilk P V P mekanikleri Lineage'a çok benzermiş. Hatta bazı karakter animasyon dosyalarının isimleri hala Lineage alt tire ile başlarmış. Bilginiz olsun. Şimdi biraz daha böyle egzantrik, biraz daha böyle şehir efsanemsi, biraz daha böyle enteresan bilgilere geldik abi. Delos'un altında saklı gizli oda. Harita dosyalarında Delos bölgesinin altında bir gizli geçit ve oda bulunuyormuş. Normal yollarla erişilemiyor ancak bazı eski versiyon client'larda kamera free ile görülebiliyormuş. Odanın içinde taht ve antik semboller varmış. Hiçbir resmi açıklama yokmuş. Bazı oyuncular bu odanın G M toplantı alanı olduğunu iddia ediyorlarmış o dönemlerde. Bu da enteresan bir bilgi Knight'la alakalı. Benim çok hoşuma gitti ya bu tarz araştırma, bilmiyorum. Ben bu serinin herhalde birer tane daha çekerim. Hem Knight'ı hem Metin ikiyi bilmiyorum, araştırırız gene de. Yani boş vaktim olduğunda ama ya çok çok vakit harcıyor ya bu. Çok vakit alıyor daha doğrusu. Şimdi bir bilgi buluyorsunuz, o bilgiyi yalanlamaya çalışıyorsunuz. Yalanlayamazsak videoya koyuyoruz. Hani kesinlikle ha bu tamam ya bu yalanmış dediğimiz bir bilgiyi koymuyoruz ki buna benzer kaç tane şey çıkarttık biz buradan. Neyse. Oyunun ilk yapay zeka benzeri boss'u Forgotten Bandicoot. iki bin üç iki bin dört yılında test sunucularında yer alan ve oyuncuların davranışlarına göre taktik değiştiren bir yaratık test edilmiş. İsmi Forgotten Bandicoot'muş. Oyuncularla dalga geçen replikler kullanıyormuş ancak oyuncular tarafından fazla ürkütücü ve sinir bozucu olarak görüldüğü için oyundan tamamen kaldırılmış. O oyuncuların da götüne bacağımı sokayım. Neyden korktun? Neyden amına koyayım? Sinirim bozuldu, ben anlamadım. Kral ne diyor? Yarrağı çıkartıp suratına vuruyor. Niye bu kadar sinirlenebilirsin bir oyuna amına koyayım? Neyse geçtik buraları da.
Şimdi arkadaşlar çok enteresan bir şey bulduk. Ee, bununla alakalı isim de bulduk. Ee, bu M G M'e bunun bilgisini veren, teklifini sunan, daha doğrusu fik- fikir babası olan kişinin ismini bulduk. Ee, ama bununla alakalı yüzde yüz doğrulayamadık fakat yüzde yüz yalanlayamadık da. O yüzden hemen bunu da size hızlıca aktarayım. Bütün upgrade sistemi bir Türk oyuncunun teklifinden esinlenilmiş. M Game'in iki bin iki iki bin üç yılında yaptığı bir anket sonucunda bir Türk oyuncu, Nick'i kayıtlarda Kara alt dire efsane olarak geçen bir arkadaşımız, upgrade sisteminde tam olarak şu an günümüzdeki sistem olmasa da bir benzerini sunduğu için, teklif olarak, daha doğrusu fikir olarak beyan ettiği için, en çok da bu sevildiği için günümüzde de upgrade sistemi bunun söylediği şeye göre evrildiği iddia ediliyor. Bilginiz olsun. Kara efsane, beni bul. Eğer gerçeksen yaşıyorsan hala. Şimdi diğerine geçiyoruz artık, böyle tamamen enteresanlara geldik abi. Eski Knight Online dosyalarında Zindan Kadını diye bir karakter varmış. Dungeon Wife adlı bir karakter kadın bir N P C olarak zindana kapatılmış bir modelle dosyalarda yıllarca beklemiş. Görevi hiçbir zaman aktif edilmemiş. Kore forumlarında bu karakterin oyunun yasaklanan bir yan göreve ait olduğu konuşuluyormuş. Karus Generali'nin aşkı olarak yansıtılmış. Oyunda o yüzden Karus Warrior'ların yüz ifadesi sinirli olarak görünmekteymiş. Bilginiz olsun. Bakın miş diyorum. Bilginiz olsun. Aska Village haritasında aslında kadim bir tapınak alanıydı. Aska Village'daki bazı taş yapıların üstünde Sümer tabletlerindeki işaretlere benzeyen semboller yer alıyor. Bu semboller tekstür dosyalarında tablet alt devil nokta D D S olarak geçiyor. Oyuna neden eklendiği bilinmiyor. Bazıları için o dönemlerde bu bölge bir ritüel alanı olduğuna inanılmaktaydı. Yani çok enteresan bilgiler var ya abi. Knight çok enteresan bir oyun ama benim şu videoda, bakın şu videoda benim gerçekten araştırırken öğrendiğim, duyduğum ve gerçekten duyduğumda vay amına koyayım böyle bir şeyi nasıl hayata geçirmezsiniz dediğim tek özellik herhalde videoda. O da şu abi, onu da söyleyeyim. iki bin dörtte denenip kaldırılan zamanla değişen dünya sistemi. Bakın ben bunu nasıl amına koyayım bir insan kendi oyununa eklemez, böyle bir şeyden vazgeçer bilmiyorum ama çok üzücü yani. Oyun çok farklı yerlere evrilebilirmiş mesela. Hemen anlatıyorum abi ne olduğunu. Oyunun ilk test sunucularında haritalar zamanla değişiyormuş. Örneğin Elmorad Castle'daki bazı binalar gün geçtikçe yıkılıyor ya da restore oluyormuş.
Bu sistem serverlara fazla yük bindirdiği için kaldırılmış ama kodları hala bazı çok eski client'larda ve dosyalarda mevcutmuş. Bilginiz olsun. Yani böyle bir özelliği şu an bir P V P getirsin. Yemin ederim sırf merakımdan ve emek verdiği için giderim on tane V I P paket alırım. Starter paket ne sikimse oynamam gerekirse. Ama şöyle yenilikler getirin amına koyayım getirecekseniz yani. Ne bileyim böyle dalgalanan pelerinmiş, işte V I P paketin görselini değiştirmekmiş. Saçma sikim işler be beyler. Valla server sahipleri size diyorum ya. Böyle egzantrik şeyler ekleyin amına koyayım ekliyorsanız be. Neyse. Oyunun yapımcılarından birinin karakteri oyunda hala dolaşıyor olabilirmiş arkadaşlar. İddiaya göre, tırnak içerisinde iddiaya göre yapımcılardan biri emekli olmadan önce kendi karakterini oyunda bot olarak bırakmış. Bu karakter hiçbir klana katılmaz, sohbet etmez ama bazen C Z'ye girermiş. İsmi Sealed Alt One olan çok nadir gözlemlenmiş bir karaktermiş. Varlığı o yıllarda ne onaylanmış ne de yalanlanmış. Bilginiz olsun. Knight Online'ın ilk sandık sistemi. iki bin dört iki bin beşte Lunar War'da düşen Cursed Box adında özel bir loot kutusu vardı. İçinden çıkan itemler rastgele iyi ya da lanetli olabiliyordu. Oyuncuların bazıları itemi aldıktan sonra oyun çökmesi yaşıyordu. Sistem bug'lı olduğu için bir hafta içinde kaldırıldı ama loglarda o yıllara ait kayıtlar bulunmaktadır. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Pardon, diğer maddemize geçiyoruz. Dungeon'ın en alt katındaki Abyss Dungeon'ın en alt katına girmeye çalışan bazı oyuncuların karakterleri sebebi bilinmeyen bir şekilde sürekli ölüp yeniden doğma döngüsüne girdi. Yani bir bug'a girdi gibi düşünün. Olayların yaşandığı dönemde oyuncular bu katın haritasında görünmeyen bir varlık olduğunu iddia etti. Kimi oyuncular ekranlarında sadece bir saniyeliğine "You are not alone", yani yalnız değilsin yazısını gördüklerini söylediler ve iddia ettiler. G M'ler olay hakkında hiçbir zaman bir açıklama yapmadı. Bu da bir enteresan bilgi. Şimdi hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Unholy Battle Priest, kayda geçmeyen boss. iki bin dört iki bin beşteki bir patch dosyasında oyuna asla dahil edilmeyen bir boss karakter vardı. Un- Unholy Battle Priest, bu boss sadece belirli G M komutlarıyla çağrılabiliyor ve çağrıldığı zaman çevredeki bütün yaratıklar dona kalıyordu. İlginç olan şu, boss öldürüldüğünde drop vermezdi, X vermezdi, sadece ekranınızda simsiyah bir yazı belirirdi. Bunu yapmamalıydın diye. Ben buna benzer bir şey yaşamadım. Bunu ara, yani bu bilgiyi bulduktan sonra yalanlayamadık da bu bilgiyi biz. Ee, o yüzden de ekledik ama belki çok eski, bizden daha yaşı büyük olan abilerimiz varsa eğer oyunu o yıllarda oynayan belki denk gelmiştir. Denk gelen kişiler ya da bazı burada söylediğimiz maddelerden ben bunu biliyordum diyen varsa yorumlara yazabilirler.
Morado'nun terk edilmiş köşesi gizli N P C. Morado'nun eski versiyonunda haritanın dışına çıkarak ulaşılan bir alanda adı olmayan bir N P C varmış. Bu N P C'ye tıklayan oyuncular disconnect oluyor ve bir daha geri bağlanamıyormuş. Char'ları bug'a giriyormuş. <clears throat> O dönemdeki forumlarda bu N P C'nin yüzünün oyundaki hiçbir modele benzemediği ve sürekli size baktığı konuşuluyormuş. Oyuncular bu N P C'nin aslında bir hata değil, bilinçli olarak yerleştirilmiş bir uyarı olduğunu düşünüyorlarmış. Bir nevi şey mantığı varmış bu arada. O zamanki forumlarda şöyle geçiyor abi, hani aslında konuşmalar. Hani bakın biz sizi her yerde izliyoruz, gözümüz üzerinizde kafasında bir sembol olarak algılamış o zamanki yurt dışındaki Kore mi Asya mı ne kimse oradaki insanlar, bilginiz olsun. <clears throat> Oyundaki mezarlık. Bir dönem oyuncular Elmorad Castle yakınlarında görünmeyen bir geçit keşfetti. Bu geçit sizi haritada olmayan mezarlık benzeri bir bölgeye götürüyordu. Mezarlıkta sadece tek bir mezar taşı vardı ve üzerinde de şu yazı vardı. Beni unutma çünkü ben seni hatırlıyorum. Mezara yaklaşan oyuncularda ekran titremesi, Nova düştüğündeki tarzda bir ekran titremesi, ani disconnect veya garip yazılarla karşılaştılar. Kore dilindeki yazılarla. G M'ler bu bölgenin test hatası olduğunu söyleseler de o dönemde dosya içinde bu bölgeye dair o yıllara özel bir ghost alt event nokta lua dosyası olduğu keşfedildi. Bu da enteresan bir bilgiymiş. Yani geçitli meçitli ne güzel bir oyun yapmışsınız zamanında, bla bla bla. Neyse. Geçiyoruz abi, hazır mısınız? Sessiz kasaba. Sunucularda görünüp yok olan köy. iki bin yedi iki bin sekizde bazı oyuncular oyun içi teleport ekranında kısa bir süreliğine Silent Town adında bir köyün aktif olduğunu gördü. <clears throat> Köye ışınlananlar hiçbir N P C bulamadı. Ama duyulan tek şey sürekli arka planda fısıldıyormuşçasına bir kadın sesiydi. Haritadan çıkamayan bazı oyuncular disconnect olduktan sonra karakterlerine bir süre erişemediklerini belirtti. Bu köy eski veri tabanında yer alıyordu ama aktif sunucularda maalesef bulunamamaktadır. Şimdi diğerine geçtik hemen. Abi nasıl güzel değil mi? Ben vallahi bilmiyorum. Ben bu tarz şeyler çok hoşuma gidiyor benim ya. Böyle eskiye dönük şeyleri böyle bulmak, araştırmak vesaire vesaire. Neyse bakalım. Knight Online'ın çok erken sürümlerinde test edilen bir özellik vardı. Time Warp Skill. Bu skill oyuncunun son on saniyesini geri sarmasına yarıyordu. Ancak bu özellik, bu arada arkadaşlar bu söylediğim özelliğin mantığını şöyle anlayın. Forza Horizon beşte buna benzer bir şey vardı. Mesela çok ağır bir kaza yaptığınızda bir tuşa basarsınız, beş on saniye geri götürür sizi. Tekrar yarışmaya devam edersiniz falan filan. Buna benzer bir özellik Knight Online'da varmış o yıllarda. Ancak bu özellik P V P'lerde garip sonuçlara neden olmuş. Bir oyuncunun kendi ölümünü iptal ettiği ya da parti üyelerini hayata döndürdüğü olaylar kayıtlara geçmiş. Bazı bug'lara sebep olmuş, sistem kısa sürede kapatılmış. Ama bazı eski oyuncular skill efektinin izlerinin hala bazı animasyon dosyalarında bulunduğunu iddia etmektedir. Bu oyuncu kitlesi Peru ve Güney Kore oyuncularıymış. Bilginiz olsun abi.
Şimdi son bulduğumuz şeye geçtik, maddeye geçtik. Onu da hemen hızlıca okuyalım, videomuzun kapanışını yapalım. Knight Online dünyasının derinliği ve gizemleri sadece oyuncular arasında anlatılan efsanelerle sınırlı kalmamıştır. Güçlü bir mitolojik altyapı ve keşfedilmeyi bekleyen içerikleriyle de zengindir. Örneğin Logos'un dünyasına ihaneti. Şimdi normalde Logos biliyorsunuz daha önceki başka bölümlerde söylemiştik. Logos aslında bir tanrıymış Knight Online'da. Logos'un dünyasına ihaneti, Pathos'un intikamı ve Cypher'ın yükselişi gibi mitolojik hikayeler oyun karakter, oyuna karakter katan destansı öykülermiş. Bilginiz olsun. Aslında güzel bir oyunmuş. Sonra da anası sikilmiş bunda Metin iki gibi. Hadi Metin ikide yine bazı özellikler geliyor. Bizimkiler amına koyayım on beş yıl önce P V P'de olan özelliği getirdiler ya. Tuttular adamın üzerindeki <clears throat> itemleri görme özelliğini getirdiler. Yani kral, bir de bunu niye paralı yaparsın amına koyayım, orası ayrı bir soru işareti. Yani ben adamın üstündeki itemleri görmek için niye para veriyorum oğlum, hasta mısınız siz ya? Vallahi çok enteresan bir ortam. Çok enteresan bir oyun. Metin ikide gene biraz daha ümit var amına koyayım da Knight'ta hiç ümit yok abi. Diyorum ve videomuzun burada kapanışını yapıyoruz. Dediğim gibi abi bu da böyle çerezlik, böyle cipsle izlemelik bir bölüm oldu bizim için. Hem Knight hem Metin iki tarafına çektik bunları. Bir ihtimal Silk Road tarafına da çekebilirim de Silk Road'un ben çok izleyicisi veya oyuncusu kaldığını düşünmüyorum. O yüzden uğraşmak istemiyorum. Çok vakit alıyor bu tarz şeyler yapmak. Bilginiz olsun. Ee, bu ana şu ana kadar izleyen herkese de çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.